Kendi şarkılarını yazarken nelerden ilham alıyorsun? Mesela gidip geldi dediğin gibi trenle gidip gelirken aklına gelmiş.
Evet. <laughs>
Bu tarz böyle hikayesi olan farklı bir şarkın var mı senin için? Hem böyle etkileyici başka bir anısı olan.
Ee, aslında yazdığım bütün şarkılar hep bir kendim yaşadığım bir hikayeden başlıyor.
Hı hı.
Yani illa böyle hani bu olay oldu, şu olay olduğu için bu parçayı yazdım değil de daha çok hani böyle bir olay oldu ve bunun işte aklımdaki bu olaya karşı olan düşüncelerim bu diye genelde şarkı yazmayı seviyorum.
Hı hı. Hı.
Atıyorum benim His diye bir parçam var. Hep canlı söylediğimde de hikayesini anlatırım.
Hı hı.
Onu da işte pandeminin ortasında gerçekten böyle kendimi çok karanlık demeyeyim de mutsuz bir dönemden geçiyordum ve hani bir tık böyle hani e, niye çabalıyorum ki zaten bir işe yaramayacak, ne olacak, çok insan yapıyor diye böyle olumsuz düşüncelere girmiştim.
Hı.
Ve böyle şey dedim kendime, tamam böyle olumsuz hissediyorum, hadi bunu kağıda dökelim dedim. Ve bu olumsuz hisleri tamamen o an ne hissettirdiğini o kağıda döktükten sonra bir iyi geldi.
Hı. Hı hı.
O yüzden dedim ki okey, bu negatifi bir yine bir fırsata çevirdik. Bu da bir beste oldu. Hani yine bir kendimden bir hikaye ama aynı zamanda da ne his, o hikayenin bana ne hissettirdiğini de yazıyorum.
Hı hı.
Çok böyle aşk şarkıları yani henüz yazmadım ama bilmiyorum, hiçbir zaman böyle aşığım, deli gibi sırılsıklam aşığım sana bebeğim gibi <laughs> şeyler hiç çıkmadı benden daha. Belki çıkar bilmiyorum ama şu an çıkmadı. Nedense o beni o kadar tatmin etmiyor. Hani şöyle, evet hani o aşk, o sevgiyi tabii ki de insanım, ben de hissettim. <laughs> Ama hani onu ne kadar hissedip işte, işte daldığımı anlatmaktan ziyade o hani sevgiyi hissettim, bu yüzden hissettim. Atıyorum hani onun arkasındaki matematiğinle ilgili yazmaya çalışıyorum.
Hı.
Hani atıyorum beni işte deli gibi beni delirtiyorsun aşkta yerine atıyorum şu yüzden beni deli ediyorsun. Çünkü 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 biraz daha böyle bakıyorum parçalar.
Böyle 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 oldu.
Hani bilmiyorum, belki ileride bir aşk şarkısı da çıkar ama şu an hiç öyle yazamadım. Öyle hikayelerden beslenemedim. Daha çok o iç dünyamdaki hikayeleri kurgulayıp onları dökmeyi tercih ediyorum.